Bizden 100 TL para ödülü kazanan arka arkaya iki soruyu bilen ilk yarışmacısın şu an.
YAPAMAYANLAR UTANSIN.
İçinde bulunduğumuz 2023 yılının şu ana kadar en çok para kazanan sporcusu kim oldu? A. LeBron James, B. Cristiano Ronaldo, C. Novak Djokovic. Söylemiyorum. Tekrar. <laughs> Sen kesersin. Tamam.
Yanlış da yere veriyor muyum?
Biliyordum ya Ronaldo olduğunu. Cami falan verdiler adama.
O herhalde şeydi, futbolun içinde ya.
Evet. Neler yapıyorsunuz? Kendinizi tanıtır mısınız?
Ya yüzme sporuyla ilgileniyorum sadece yani uzun süre önce dalışla ilgilendim. Şimdilik bırakmak zorunda kaldım. O kadar.
Adım Tercan. Futbolla ilgileniyorum. 13 yaşındayım. 8. sınıfa geçtim.
<laughs> Ben Yusuf. Eskiden vücut geliştirme yapıyordum. Şu anda motor kazasından dolayı artık yapmıyorum. Ekstra olarak Bornova Belediyesi'nde basketbol oynuyordum. U17'de. Şampiyon olduktan sonra bıraktık. Şu anda ilgilenmiyorum.
Neler yapıyorsunuz? Öğrenci misiniz?
Öğrenciyim ya, öyle takılıyorum boş boş.
Bülent Hasekioğlu ismim. Bornova'da Küçük Park'ta emlak ofisim var.
O zaman sporla bayağı ilgileniyorsunuz.
Evet.
Ben sana o zaman şu an futbolla ilgili bir soru soracağım. Hazır mısın?
Hazırım.
Doğru cevaplarsan eğer 50 TL para ödülü kazanacaksın.
Çok iyi.
İçinde bulunduğumuz 2023 yılının şu ana kadar en çok para kazanan sporcusu kim oldu?
2023'e Türk mü?
Şıkları söylüyorum.
Tamam.
A. LeBron James, B. Cristiano Ronaldo, C. Novak Djokovic. Bunu söylemiyorum. Tekrar. <laughs> Djokovic tamam. Sen kesersin. A. LeBron James, B. Cristiano Ronaldo, C. Novak Djokovic, D. Lionel Messi.
Messi'nin bir şey şampiyonluğu oldu Dünya Kupası'nda ama ondan Ronaldo olabilir ya. Ronaldo çünkü cami falan verdiler. Al Nassr.
Cristiano Ronaldo.
LeBron James de NBA'den bayağı kaldırmıştır. Bence LeBron James ya.
Kopya yok.
Bence LeBron James.
Şimdi Messi'yi severiz. Cristiano Ronaldo Arabistan'a gitti. Arap ülkesine gitti. Bence Cristiano Ronaldo yani bence.
Evet, doğru cevapladınız. 50 TL para ödülü kazandınız bizden. Doğru cevapladın. Tebrik ediyorum. 50 TL para ödülü kazandın bizden. Aferin. <laughs>
B.
Cristiano Ronaldo mu diyorsunuz? Doğru cevapladınız. 136 milyon dolar kazanmış. 50 TL para ödülü kazandınız bizden ama. <laughs> Aradaki fark yani.
Ronaldo. Ronaldo'dur. Al Nassr'a gitti ya.
Doğru cevap Cristiano Ronaldo. 50 TL para ödülü kazandınız. Şöyle 50 TL para ödülü kazandı beyefendi. Buyurun. Yanlış cevapladınız.
Ya Ronaldo'dur da şimdi LeBron da bu yıl birinci falan oldu şutörde.
Ama yanlış cevapladınız.
Tamam, LeBron diyeceğim ben.
<laughs>
Yanlış yaplasam da Ronaldo.
Şöyle gösterelim. <laughs> Buyurun.
Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Devam edebiliriz isterseniz.
Olimpiyatları takip ediyor musunuz?
Çok değil. Yani güreşi falan, Rıza Kayaalp falan takip ediyordum.
Hı hı.
Basketbol olarak takip etmiyorum artık.
Genel bir soru soracağım aslında. Tamam. 2024 olimpiyatları hangi şehirde yapılacaktır? A. Paris, B. Tokyo, C. Londra, D. Dubai.
Aa, 2024 güzel.
2024 olimpiyatları.
En son futbol Dubai'de olmuştu değil mi? Hayır, Katar'da mı? Dubai'de olmuştu.
Olimpiyatlar, 2024 olimpiyatları Paris, Tokyo, Londra, Dubai.
Olimpiyat dur. Ya genellikle Tokyo'da doğuda oluyor ama bu sefer Batı ülkelerinden birini söyleyelim. Paris'le Londra mı vardı?
Evet.
Londra.
Hayır, yanlış cevap. Doğru cevap Paris olacak.
Paris desene odan kanka.
Londra mı?
Değil.
Ya vallahi benim bilgim yokmuş demek ki.
Paris olacaktı doğru cevap.
Sanki sanki şey oluyordu ya.
Bilseydin 20 TL para ödülü kazanacaktın.
Bu İstanbul'da falan da başvurmuştu onun için. Yoksa o başka bir şey miydi ya?
O başkaydı sanırım.
Aklım başka bir şey.
Daha önce de Tokyo'daydı.
O herhalde şeydi. Futbolun içinde ya.
Evet. Doğru cevap Paris olacaktı.
Ya şaka yapma.
<laughs> Yanlış cevapladınız.
Ama Paris'te olimpiyat yapacak bir yer var mıydı? Varmış demek ki.
Varmış demek ya.
<laughs> Güzel.
<laughs> Peki şu ana kadar dünyanın en çok kazanan sporcusu kimdir? A. Cristiano Ronaldo, B. Michael Jordan, C. Tiger Woods, D. Roger Federer.
Michael Jordan'dır herhalde.
B.
B. Michael Jordan. Doğru cevap. 50 TL para ödülü kazandınız. Tebrik ediyorum yine.
Teşekkür ederim.
Günü kurtardınız. Bunu da doğru cevapladın. Tebrik ediyorum. Aferin sana. <laughs> O zaman toplamda bizden 100 TL para ödülü kazandın. İki soruyu doğru cevapladığın için. Şu an bize hislerinden bahseder misin, duygularından? <laughs> Neler hissediyorsun?
Heyecanlıyım.
Gel bir tane de bir soru soralım. Eğer bilirseniz bunu da size vereceğiz. Var mısın?
Abi sunucu.
Dövecek beni evde.
Ver baba 50 liranın peşine düşmeyelim.
<laughs> Bak şimdi bir tane soru soracağım. Eğer kazanırsanız bu parayı tekrar size vereceğim, tamam mı? Bunu alın. Bir spor bakalım.
Hepimiz cevap verebiliyor muyuz? 50 lira içinde atlıyor değil mi herkes?
Hayır hayır, bir dakika. Neyi soracağım ya? Sorayım mı? Sor ya. Hadi. Evet, merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba.
Sporla ilgileniyorsunuz galiba.
Evet, ilgileniyorum.
<laughs> Evet, uzatmadan soru soralım. Bir maraton ne kadar sürer? A. 35.000 kilometre. B. 37.500 kilometre. D. 42.195 kilometre. C'yi atladık. 41.197 kilometre.
41.197.
Evet, algı yaptım. 42.195'ti. 42.190. <laughs> Abi bunu kim koşuyor bu kadar ya? At koşamaz bu kadar abi.